Merhabalar, ben Semanur Canatar. Kızım bana böyle bir projeyi söylediğinde çok heyecanlandım. Çünkü benim için büyük bir manevi değer olan bu kaset çaları anlatmak istedim ona. Biz bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi yıllarında Suluca Acıdere köyünde, önceki ismi Acıdere'ydi. Acıdere köyünde oturuyoruz. Orada doğdum, büyüdüm. Babam İncirlik'te Amerikan Hava Üssü'nde nakliye şirketinde çalışıyor. Bir gün bir Amerikan askerinin eşyasını Adana'dan Amerika'ya göndermek için eşyalar toplarken bir oradaki asker babama bu teybi, kaset çaları hediye ediyor. Eve getirdiğinde ilk defa böyle bir alet gördük ve çok heyecanlanmıştı. Ben daha küçüktüm, yedi sekiz yaşlarındaydım. Abim benden daha büyüktü, on altı on yedi yaşlarında. Ve bu teybi abime hediye etti babam. Ondan sonra bizim evde çok güzel müzikler dinleniyordu. Arkadaşımla bir gün okuldan geldik. İki düğmesine basınca ses kaydettiğini öğrendik. Bu iki düğmeye basarak e, kasetlerin üstüne e, güzelce biz sesimizi kaydetmişiz. Tabii ki o sanıyoruz ki abim duymayacak, görmeyecek. Bir gün beni çağırdı <laughs> ve çok heyecan, hala o anı yaşıyorum. Beni çağırdı. Tabii şeyi dinlerken, kasetlerini dinlerken bizim sesimizi duymuş ve çok kızmıştı. O benim için büyük bir anı. bin dokuz yüz seksen üçte abim daha yirmi iki yaşındayken Kasım ayındaydı. Onun acı haberini aldık. Bir trafik kazasında kaybettik onu ve bizim evde artık bu kaset çalar bitti. Annem çünkü büyük bir özenle bunları kaldırmıştı. Bizim evde birkaç yıl ne müzik ne televizyon hiçbir şekilde açılmadı, dinlenmedi. iki bin dörtte annemi kaybettik. Buse henüz dört yaşındaydı o zaman, tabii daha hatırlamaz. Annemin ölümünden sonra biz eve gittik. Evdeki dolapları açınca tekrardan bu kaset çaları görünce çok tabii duygulandık. Babam bunu görünce, kızım bunu sen al, çocuklara bizden bir hatıra olsun, dayılarını hatırlarlar, dayılarını anlatırsın ona dedi. De kaset çaları eve getirdiğimizde çocuklarım dayılarıyla hiç tanışmadığı için hep anlatıyordum ama tanışmadıkları için çok mutlu oldular ve çok heyecanlandılar. Oğlum o anda iki bin beş yılıydı. Ben bunu zaman kapsülü olarak bir kutuya koyacağım, sonra açacağım diye kaldırmış. Unuttuk biz bunları. iki bin on beşte gerçekten de o kutuyu açtığında tekrar heyecanlandık, tekrar o anı yaşadık.
Merhabalar, ben Alptekin. dört iki bin beş yılında e, zaman kapsülleri inanılmaz modaydı. Bunları çok iyi bir şekilde kolileyip e, evde hiç bulunamayacağını düşündüğüm bir yere sakladım. iki bin on beş yılına geldiğinde bunları çıkardım ve e, annemlere gösterdim. O zaman çok şaşırdılar. Çünkü varlığını unutmuşlardı. Ve bu şekilde onları yaşattık.
Yaklaşık on yıl geçtikten sonra iki bin on beşin üstüne böyle bir projeyle aslında tekrar ortaya çıkmış oldu. Tabii ki ben annem ve abim kadar bunun detaylarına hakim değilim. E, annemin anlattığı kadarıyla biliyordum neler olduğunu ve aslında hikayeyi duyduğumda da heyecanlandım ve bir o kadar da duygulandım. Kasetçaların anıları ve hikayesi sayesinde de aslında hiç görmediğimiz dayımızı bir nebze olsun tanımış olduk. Gönül isterdi ki tabii ki onunla tanışabilelim. Bize, e, bu, bu kasetçaların hikayesini kendisi anlatsın.